Arkadaşlar bugün Mete arkadaşım Meteo tam bir limon yiyecek. Yani 4 dilim limon yiyecek.
Tane.
Hadi ye bakalım. Teker teker.
Sürenizi yorumlarda yazın. Çok hızlı olacak, merak etmeyin. 1,
Mete 16 saniye oluyor.
2, 3.
Başla. Bir tane yedi. İkinciyi de yuttu. Üçüncüyü de hüpletiyor. Bu arada çeken benim. Artık kameraman değilim de yani. Mete'yi çekiyorum. Evet, sonuncuyu yiyor. 3, 2, 1, hüplet. Oğlum Goril Faruk gibi yedin ya. Oğlum o YouTuber. Ama arkadaşlar cidden 2 saniyede hüpletti ya. 2 saniyede hüplettin ya. Oğlum ne atıyorsun?
Köşedekilerini atıyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Diğer videoda neler çekmemi isterseniz ve görüşürüz. Ceren'im o. Aa!